Burası Değirmen Şelalesi. Bir önceki gittiğimiz yer neresiydi? Dere Kahve'ydi değil mi? Aynen. Gel.
Bak.
Burada her yerde tavuk var. Burada her herhalde şey burada.
İşte ben buraya yerleşeyim.
Tavukları hemen yakalayıp kesip. Ama şey baksana. Yemiş. Ben buraya ilk defa geldim.
Ben buraya yerleştim.
Sen gelmedin. Hoş bulduk, hoş bulduk.
beş yüz yıllık obaymış işte.
beş yüz bir şey. Gel. Acaba bir şey var mı? Aa, ördek merdek yokmuş ki.
Ben bir şey niye çalışmıyor?
Ha? Olmamış. Ama tam şey yapamamışlar. Arabada şey getirdin mi? Sprey yağ var ya, V D kırk falan var, getireyim mi?
On dokuzdan sonra ben al.
Bu herhalde el yapımı. Ha, kekikler falan var. Evet. Oturmadan önce şöyle bir bakalım.
Aynen.
Hı?
Evet.
Güzelmiş. Ya ağacın olduğu her yer güzel. Kim ne derse desin. Birazcık da sen süsledin mi on numara oluyor. Evet. Kolay gelsin, hoş bulduk.
Hoş geldiniz, sağ olasın.
Ee, şöyle bir tur atalım da ondan sonra bir yerde otururuz.
Köpeklere bak.
Aha.
Nasıl oluyorlar?
Şurası, geliyorum hemen bir saniye. Burası güzelmiş. Havuz. Oo, büyük kavga var. Dur.
Bizim, bizim bıcırın aynı köpek versiyonu. Bak bizim bıcırın köpek versiyonu.
Ya sen gördüğüm en tipsiz köpeklerden bir tanesisin ama seni...
Baksana. Bizim bıcırın köpek versiyonu değil mi? Rengi aynı.
Siz arkadaş mısınız?
Bence bunlar kardeş.
O zaman ikisinin annesi farklı da bizim kedinin aynısı yalnız.
Evet, köpek versiyonu.
Yiyin birbirinizi.
Bak.
Yiyin birbirinizi. Bak buradaki çalışıyor. Bak bunu yağlamışlar, gördün mü?
Ha, bu olmuş. Evet, bu tamam. Bu olmuş.
Zaten şey resimlerde baktığımızda da şey direkt buranın resmi vardı değil mi?
Hmm. Burası da güzelmiş ya. Biz bir hafta sonu kahvaltıya buraya gelelim.
Mantıklı.
Değil mi?
Sen ne güzelmişsin. Gördün mü? Kocaman kocaman balıklar var.
Aa, burada da tekerlek. Bak bu ilk tekerlek. İlk direksiyon da olabilir. Balık var mı? Hayatım gelsene be. Suyun içine dikkatli bakar mısın şu balığın büyüklüğüne?
Oha, o ne öyle? Benden büyük balığı da. Benden ağırdır bence. Ne o? Balık.
Vallahi bilmiyorum da balık yani suda yüzdüğüne göre balıktır.
Ama bence balık değil o. Kocaman bir şey o.
Bayağı büyük kız.
Buraya bakılmaz ki. Bak
Gel şöyle bir dolaşalım bakalım da. Ama kocaman. Gerçekten kocaman. Ama o denizde falan öyle eskaza ayağına değecek adamın.
ben kalp krizinden gittim zaten.
Hemen ay ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Ay ne oluyor ne oluyor? Dersem sağ. Korktum. Biz tam şurada bizim çöker mi orası? Hiç gözüme sağlam gibi gelmiyor.
Evet, sanki yan tarafta plastik masalara otursak daha iyiymiş gibi. Burası şey.
Duydun mu?
Horoz kardeş zamansız ötersen sıkıntı olur ama ben uyarayım yine. Dostane. Sanırsam bu kadar. Buraları şey yapabilir.
Koş koş. Ağaçta sincap vardı, görmedin.
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm de gitti.
Sincap vardı.
Sinci vardı gitti.
Çok güzeldi.
Abi uyandırma da çok bağırma bak yanında adam. Görmedim biliyorum.
Gördüm. Ama sincap çok güzeldi.
Gel.
Ne kadar bağırırsam sincap da korkuyor.
Gel.
Ay sincap çok güzeldi. İlk defa sincap gördüm canlı canlı.
Valla.
Evet.
Ha, o zaman normaldir. E, şaşırdım çünkü de Since böyle tepki verince.
Ama ilk defa gördüm ki.
E, işte. Normal. Ben şu balığa takıldım ya. Onu çok beslemişler ya. Anormal değil de. Ya bak bunlar bak. Şu normal, şu renkli olan falan bak, şu küçük olan. Bunlar normal. Ha bak büyük şurada dur geliyor. Bir saniye. Dur bakayım.
O abimiz buraya gelene kadar.
O, yüzmeyi unutmuş zaten. Gel bakayım. Korkar mısın? Ama baksana ya.
Şöyle girsene içine, seni bir yakın göreyim.
Evet. Burası da böyle bir yer. Bir yer daha var. Oraya geçtiğimizde orada da kayıt alırım. Yalnız bu büyük balıklardan birkaç tane birkaç tane var. Sadece tek değil. Neyse diğer yerde. Neresiydi orası?
Yakın var mı bir şey işte.
Bir şey köyüydü. Halkapınar köyü mü ne bir yer vardı böyle bir yer. Tamam. Bir de oraya gidelim.